Herkese selam arkadaşlar, yepyeni bir Roblox'un hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Roblox'ta bedava Robux hilesinin, yani Robux taktiğinin diyelim, öyle nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ben bu taktikle birlikte yaklaşık 50 veya 60 Robux'a civarında kazandım. Bu 60 Robux'a da gördüğünüz gibi şöyle bir avatar dizdim. Bence bayağı şekil oldu. Güzel bir avatar dizmiştim. Bu avatar yaklaşık ne kadar ediyor? 50, 75, yaklaşık 100 Robux'luk bir avatar dizdim arkadaşlar. 200 Robux'um vardı. Gerisini de Game Pass falan almıştım oyunlardan. 200 Robux yatırmıştım. 200 Robux'a da güzel güzel şeyler aldım. Ve de bu 200 Robux'un 50'sini de bu siteden, yani bu taktikle kazanmıştım. Videoyu geçmeden önce dediğim gibi videoyu beğenmeniz benim için çok önemli arkadaşlar. Ve de kanalıma abone olarak bana 1000 abone yolunda destek verebilirsiniz. 1000 abone olmama yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Ve de açıklama kısmında Discord sunucumuzun linkini bırakacağım. Buraya da zaten sunucuların, yani videoların bildirimlerini burada yapıyoruz arkadaşlar. Ve de ÇD takımıza takabilirsiniz. Tagımız var şu anda. Dediğim gibi sunucuma gelebilirsiniz. Roblox grubumuzun linki de açıklama kısmında olacak. Oradan da Roblox grubumuza gelebilirsiniz. Arkadaşlar ilk olarak yapmamız gereken şey açıklama kısmında vereceğim siteye girmek ve böyle bir sayfa karşılayacak sizi. Bu sayfa karşıladıktan sonra size giriş yapacaksınız. Sağ üst taraftan giriş ya değil, pardon kusura bakmayın, kayıt olacaksınız. Sağ üst taraftan Sign in butonu göreceksiniz zaten. Sign in butonuna tıklayarak kayıt yapacaksınız ve kayıt yaptıktan sonra yapacağımız işlem arkadaşlar, burada 4 tane sosyal medya adresi çıkacak. Discord çıkacak, YouTube çıkacak, sonrasında işte Instagram, Twitter çıkacak, atıyorum. Onun gibi şeyler çıkacak. Onlara tıklayacağız, gireceğiz, abone olacağız, sonrasında çıkacağız ve siteye geleceğiz ve size toplamda yaklaşık 4 ya da 5 Robux gelecek arkadaşlar. Tam oradan 4 Robux geliyor diye hatırlıyorum. 4 Robux geldikten sonra Earn kısmına tıklayacağız. Earn kısmına tıklayıp biraz aşağı ineceğiz ve burada gördüğünüz gibi burada bir sürü anketler var. Mesela Your Survey istiyor. Tıklayalım bir. Gördüğünüz gibi burada bir açıklama var. Şu açıklamayı hemen çevirelim. Çeviriyi bir açayım. Kendinizle ilgili bazı profil sorularını yanıtladığınızda sistemimiz yanıtlara göre seçilen anketin uygun olup olmadığını belirleyecek. Anketleri dürüstçe ve eksiksiz tamamlayacağız. En sevdiğiniz ödülü platformunda aracılığıyla çabalarınızı karşılığını alın diyor. Yani yapacağınız şey şu: devama basmak. Buradaki etkinliği yapmak. O etkinliği yaptıktan sonra sizlere 43 Robux verecek. Etkinlik bittikten sonra Robux'umuz gelmiyor falan diye yorumlar yazmayın.
Robux'unuz gelmiyorsa doğruca veya dürüstçe bir yapmamışsınızdır. Doğru yapmamışsınızdır testi. Testi doğru yapan herkese veriyorlar çünkü gerçek bu arkadaşlar. Ben kazandım çünkü. Testi yapıyoruz. Testi bitirdikten sonra kapata basıyoruz ve yukarı çıkıyoruz. Sayfaya F5 atıyoruz, yani yeniliyoruz. Ve bakıyoruz, Robux'umuz direkt gelmiş oluyor. Robux geldikten sonra ne yapacağınızı da birazdan göstereceğim. Burada değişik değişik bir sürü anketler var gördüğünüz gibi. Burada zaten event de varmış şu anlık. Event şeymiş, her şeyi ikiye katlıyor. Mesela 20 vereceği yerine 40 veriyor. Sadece yılbaşı özel arkadaşlar. Yılbaşı özel, siz de kaçırmayıp gelin buradan direkt Robux'unuzu alın. Dediğim gibi açıklama kısmında vereceğim linkini. Diyelim ki siz buradan Robux'unuzu kastınız. Robux'unuzu kastıktan sonra bu sitede Robux'u kastınız. Hesabıma nasıl gelecek diye sorabilirsiniz. Hesabınıza gelmesi için yapmanız gereken şey arkadaşlar, withdraw kısmına tıklamak. Tıkladıktan sonra biraz aşağı inmek ve şuradaki yeşil yazan click here for join group yazan yere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey karşılıyor. Join gruba tıklıyoruz. Gruba girmeniz kesinlikle bu arada girmeniz gerekiyor. Girmezseniz Robux kazanamazsınız. Girmezseniz nasıl atsınlar size Robux'u? O yüzden girmeniz gerekiyor. Join group diyeceğiz. Gruba gireceğiz. Gruba girdikten sonra burada gördüğünüz gibi zaten sizin linkiniz yazmış olacak. Amount yazıyor. Amount yazan yer arkadaşlar sizin bu sitede kaç Robux biriktirdiğinizi yazacaksınız. Kaç Robux göndermek istediğinizi yazacaksınız. Burada diyelim benim 10 Robux yazıyor. Ben hemen 10 Robux göndermek istiyorum. 10 yazıyoruz ve withdraw'a basıyoruz. Şu an benim 10 olmadığı için gitmeyecektir. Aynen, şu an gitmedi. Arkadaşlar 10 yazıyoruz ve sonrasında withdraw'a tıklıyoruz. Withdraw'a tıkladıktan sonra your balance yeri kaç Robux yazdıysanız oluyor. Sonrasında da geliyoruz. Normal arama Roblox'a geliyoruz. Sayfamızı sol üst taraftan yenile basıyoruz ve bakıyoruz, Robux'umuz direkt anında geliyor arkadaşlar. Ve böyle Robux kasabilirsiniz. Yani bayağı iyi şekilde Robux kasarsınız böyle arkadaşlar. Bayağı güzel bu site. Bu siteyi de öneririm zaten. Gördüğünüz gibi burada promo kod falan da var. Promo kod bölümünden de promo kodları yazabilirsiniz. Şu an benim promo kodum yok. Ama olursa filan sizlere bildiririm arkadaşlar. Ve de ya çok yakın bir zamanda Christmas Obby oyunum çıkacak arkadaşlar. Bu oyuna destek vermenizi çok istiyorum. Çünkü çok emek verdik, çok üzerinde uğraştık. İşte ne bileyim çok scripter'lar bulduk, çok builder'lar bulduk. Oyunu bayağı uğraştık ve bayağı mükemmel bir oyun yaptık diye düşünüyorum.
Oyunumuz 1 Ocak'ta çıkacak arkadaşlar. 1 Ocak'ta hangi saatte çıkacağı şu an belli değil ama 1 Ocak'ta çıkacağı kesin. Discord'da bunun bildirimini yapacağım ve de takipçilerimle birlikte de Discord'a gelen takipçilerimle birlikte Christmas Obby'nin videosunda hepimiz birlikte çekeceğiz. Discord'a gelerek de direkt bildirimini alabilirsiniz. Birlikte video çekme şansı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi bu işlemleri yaparak en az ama en az 10 Robux kazanabilirsiniz. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Önemli bir şeyi unuttum. Buraya arkadaşlar en az 10 Robux gönderebiliyoruz. Çünkü hile hurdalar olabiliyor. Mesela yan hesap açıp buraya direkt hepsini takip edip direkt 5 Robux yapıyoruz ya. Direkt gönderirsiniz mesela. Diğer hesaba geçersiniz. Öyle de gönderirsiniz diye hile hurda olmasın diye böyle bir şey yapmışlar. Bu da iyi olmuş. Dediğim gibi bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Bu video bu kadar oldu. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Christmas Obby oyunumu da 1 Ocak'ta oynarsınız umarım. Görüşürüz. Bay bay.